Taner sen zahmet etmeseydin ya, ben hallederdim.
Ne demek sen zahmet etmeseydin ben hallederdim öğretmen hanım. Olur mu öyle şey Allah aşkına ya?
Ya ama yenge kahvaltısı.
Hayır hayır biz her şeyi beraber yapacağız ya ilk günden. Ben sen yani hem bu güzel ellerini yorar mıyım öyle ilk günden?
Tamam tamam şimdi hemen kaynatma da. İşte şu böreğin tadına bir baksana ya.
Ne bir bakayım, ver bakayım.
Bak bakalım olmuş mu olmamış mı?
Tadayım. Hmm.
Ne oldu?
Ne koydun ya sen bunun içine? Ne, neyle yaptın?
Kötü mü?
Ya kötü değil de böyle bir şey eksik be.
Ne eksik?
Ne eksik?
Ne?
Bu eksik. Bak şimdi çok güzel oldu.
<laughs>
<laughs> Ne ya Taner ya, Taner ya demek yok. Artık yağlamak yok bak. Şimdi şöyle bir şey var. Artık sen bana gün içinde yirmi dört öpücük borçlusun. Ya sen bana her gün yirmi dört öpücük borcun var. Bizim evliliğimizin kuralı bu artık.
Allah Allah.
Hı.
yirmi dört.
Hı hı.
Peki seni yirmi dörtte durduran tam olarak ne oldu?
Beni yirmi dörtte durduran şu oldu. Şöyle düşün, her saat bir öpücük.
Hı.
Ha sen dersen ki saatte iki öpücük, benim başımın üstünde yeri var. Şey gibi mesela.
Hop, kapı çaldı. <laughs>
Kapı çaldı, bana bir öpücük borçlusun. Yazdım deftere öğretmen hanım, tamam mı? Heh, yazdım.
Koy açık koy. Yeter mi?
Heh, canım ver sen bana onu. Ver ver, ağırdır o şimdi. Dur şöyle koyayım. Allah. Ver ver ver.
Bak şunun hareketlere bak ya. Oğlum biz yenge kahvaltısına geldik. Amcaoğlu kahvaltısına gelmedik. Adettendir ya, bırak yenge yapsın.
Ee, adam aşık. Gör gör de örnek al Veysel Efendi.
Hadi buyurun, oklar yine bana döndü. Çok güzel ya. Ben sen ne zaman bir şey istedin de mi yapmadın mı?
Aman vallahi ben onu bunu bilmem Veysel Efendi. Önemli olan içinden gelerek, isteyerek yapman. Helal olsun Taner, aferin sana.
Senin ağzın bal yesin Cemile yenge. Vallahi ne kadar doğru konuştun ya. Hatta bak al balı senin böyle tarafına koyuyorum, senin yakınına koyuyorum. Afiyet olsun.
Sağ ol gülüm.
Ayrıca amcaoğlu, yani ben şimdi güzeller güzeli karıma yardım etsem ne olacak? He? Elime mi yapışacak Allah aşkına ya, ne olacak?
Aynen kardeşim, ben katılıyorum sana. Yani yenge kahvaltısı diye bütün işi yengeye yıkmak olmaz.
Yok, olmaz.
Ayrıca senin bu düşünce tarzını hiç beğenmedim, haberin olsun.
Vallahi hepiniz şova kalktınız ha. Teker teker gelin lan. Şaka yaptım zaten ya. Pişman ettiniz söyledim ha.
Vallahi hiç kusura bakma Veysel. Çok haklılar. Değil mi Ramazan? Ramazan.
Dünyadan Ramazan'a, dünyadan Ramazan'a. Ramazan!
Bana mı dedin amcaoğlu? Amcaoğlu vallahi ben menemenin kapılmışım yani. O, le o kadar lezzetli ki. Yenge vallahi eline sağlık ya.
Afiyet olsun. Sen iste ben yine yaparım.
Allah razı olsun.
Aynen Selma, yaparsın, yapman da gerekir. Neden? Şimdi Ramazan'a kardeş geliyor ya. O evin hengamesi çok olur, koşturması, onların menemen yapacak vakitler olmaz.
Öyle ama. Ne alakası var amcaoğlu ya? Ne gerek var?
Ne gülüyorsun kız? Örgülü. Allah Allah. Ne var? Hiç mi otuz yaşından sonra abi olmanın sıkıntısını yaşayan adam görmedin mi sen? He? Bir de gülüyor, hala gülüyor ya. İnşallah erkek olur da bana benzer, sana benzemez. Yoksa evde var ya, ikinci bir örgülüğü katlanamam ben.
Ben bir tane daha bıyıklıya katlanamam aynı evde. Bir de erkek olur falan adını Ramazan koydurursun maazallah.
Olur tabii, koydururum.
Koyduramazsın.
Koydururum. Allah Allah, şuna bak. Ne var, ne güzel isim Ramazan ya. Baban koymazsa koymazsın. Nasıl olsa Ramazan koyma potansiyeli olan insanlar var.
<clears throat> Ramazan sen milletin içinde nasıl konuşuyorsun amcaoğlu? Bak vallahi ağzına acı biber süreceğim.
Dur amca ne yapıyorsun ya? Aa, düşürdün nimet.
Allah Allah. Konuşulur mu lan öyle insanların içinde?
Şimdi bırakın acı biberi falan da biz baldan gidelim. Balayına ne zaman gidiliyor?
Bugün amcaoğlu.
Nasıl yani?
Hı.
Aa.
E şey Ramazan'a kadar döneceksiniz ama değil mi?
Döneceğiz Elif, döneceğiz. Ya biz her şeyi ayarladık. Böyle birkaç gün İstanbul'un tadını çıkartacağız. İlk sahura yetişiriz inşallah.
İnşallah bakalım.
Hadi inşallah dayı. Vallahi gelmezseniz dedem üzülür biliyorum.
Ee.
Yok yok yetişeceğiz ya, yetişeceğiz. Hadi bir bakalım İstanbul'un tadını çıkartalım.
Çıkar. Hiç görüyor musun? Haber vermiyor da. Ha?
Ama aynen güzel olur değil mi? İstanbul'da değil mi?
Bak şu incir reçeli bak bu özel. Bu incir reçeli özel kö- köyden geldi köyden bak. Ne al? İncir reçeli. He.
Millete de kalsın hepsi.
Sen boş ver, onlar hep yiyor. Sen kahvaltı.